Tekrardan selamlar. Uzun bir aradan sonra video atmaya karar verdim ve bugünkü videomuzun konusu Counter Strike ikide iki yüz T L'ye envanter dizeceğiz. Fiyatına göre en güzel görünen skinleri seçtim ve bir liste yaptım. E, çok silah yok fakat on tane yakın silah var ve güzel silahlar var. Yani gördüğüm en güzel silahları aldım ve bunları sizlerle paylaşacağım. O zaman başlayalım. İlk skinimiz A K kırk yedi seçkin yapım. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi burada neden eskimiş tercih ettiğimi görüyorsunuz. Eskimişle açıkçası diğerlerinin arasında çok bir fark göremedim ama Battle Scarred yani savaş görmüşte fazla bir yıpranma var. Yani silahın dokusunu, görünüşünü bayağı bir değiştirmiş. Ben da bir şey söyleyeyim. M dört A dört kullanmayanlar ileride M dört A dörtten bir skin önereceğim. Bu skin'i almak istemeyenler A K kırk yedide simsiyah skinini tercih edebilirsiniz. Gayet güzel bir skindir. Fiyatına göre gayet güzel bir silah. Görünüşünde de çok bir yıpranma göremiyorum. Yani fiyat performans skin diyebilir miyiz? Ucuz ve güzel diyebiliriz. Ama tabii ki bütçemiz kısıtlı olduğu için burada seçkin yapımı tercih edeceğiz. Güncel fiyatı otuz dört T L. İkinci silahımız Glock on sekiz Ay doğması on üç liralık görevde kullanılmış silah. C S ikide açıkçası bayağı bir güzel görünüyor. Hani ben C S G O'da kullanırken bu kadar iyi görünmüyordu. Gerçekten arada bayağı bir fark olmuş Glock on sekiz Ay doğmasında. Bu da on üç liralık güzel bir skin. Bence alın geçin. Yani StatTrak kışa hazır falan da düşündüm ama bu daha güzel bir skin. Bence bunu alın geçin. Üçüncü silahımız Deagle. Tetik disiplini. Bu benim kullandığım bir silah ve gerçekten acayip sevdiğim bir silah. on dört lira şu anki güncel fiyatı. Hani dersiniz ki daha düşük fiyatlı. Bunun gibi görünen Deagle Bronze Deco'yu alabilirsiniz. Deagle Bronze Deco yedi liralık fiyatıyla görevde kullanılmış. Gayet güzel bir silahtır. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Yani C S ikide çok daha iyi görünüyor bu arada C S G O'ya göre. Yani bu da değerlendirilebilir. Üçüncü silahımız A W P Pati. Yani bu silahı büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Fiyatına göre en sevdiğim silahlardan biri. elli lira. Gerçekten bu silah için mükemmel bir fiyat. Tamam, bu Pati skin'i fiyatına göre güzel. Ama bence en iyi A W P skinlerinden biri olan A W P Ölüm. yirmi T L daha ekleyebiliyorsanız kesinlikle bu A W P Ölüm skinini değerlendirebilirsiniz. A W P Acheron. Bu skin'e de bakabilirsiniz. Gerçekten fiyatına göre mükemmel. Aynı Pati gibi. Pati elli lira, bu otuz lira. İkisi de güzel skin. Karar verebilirsiniz aralarında. Dördüncü silahımız S S G sıfır sekiz Abyss. dokuz T L'lik fiyatıyla görevde kullanılmış. Bu silahı tercih edebilirsiniz ama derseniz ki daha düşük bütçeli bir silah arıyorum, S S G'yi çok kullanmıyorum derseniz S S G ana bilgisayar az aşınmış üç buçuk lira. Görevde kullanılmışı bir seksen. S S G ana bilgisayarda gayet güzel görünen bir skindir fiyatına göre. S S G kullanıyorsunuz Abyss alın. Kullanmıyorsanız ana bilgisayar alabilirsiniz. bir seksen lira. Diğer silahımız M dört A dört Zalim Daimyo. Görevde kullanılmış. Şu anki güncel fiyatı elli sekiz lira. Yani gayet fiyatına göre güzel bir silahtır. Alın geçin derim. Olmazsa bunun yani olmazsa bunu beğenmeyenler için Griffin var. M dört A dört Griffin. Bu da görevde kullanılmış altmış liralık bir fiyatı var. Şu anki bu video çekerken aldığım fiyatlar bunlar. altmış T L'lik güzel bir fiyatı var.
Yani Daimyo veya Griffin, bunlara bakabilirsiniz. Evet, diğer silahımız M dört A bir S Gazoz. otuz liralık şu anki piyasası. Bu da orta halli bir şeyler arayanlar için. Ama benim tabi önerdiğim silah bu değil M dörtte. M dörtte önerdiğim silah M dört A bir S Karabasan. yirmi beş liralık fiyatıyla görevde kullanılmış. Ben bu silahı on altı lirayken aldım. Şu an yirmi beş lira olmuş bir ayda. Ve gerçekten güzel bir silah. Hani bu fiyata bile değer bir silah. Bence Karabasan alın geçin. Ama tabi bunu da beğenmeyenler için set yapmak isteyenler olabilir. Hani U S P S ve M dört A bir S set yapmak isteyenler M dört A bir S geri dönüş yirmi iki liralık fiyatıyla bu silaha da bakabilirler. U S P S'te de anımsama on dokuz liralık fiyatıyla bu ikisini set olarak alırsanız kırk liraya güzel bir set yapmış olursunuz. Yani C T'de oynarken ikisini birlikte kullanabileceğiniz için güzel bir set olur. M dört A bir S geri dönüş ve U S P S anımsama ikisi toplamda kırk lira. Başka bir U S P S skin önereyim. Cehenneme bilet on altı lira. Güzel bir fiyatı var. Ben, yani bana sorarsanız ben burada M dört A bir S Karabasan'ı tercih ederim. Benim önerdiğim silah. U S P S'te de Cehenneme bilet olabilir. M dört A bir S'te set yapmak isteyenler dediğim gibi anımsamayı alsınlar. Evet, son silahımız P doksan Zulüm dört liralık ucuz bir fiyatıyla gayet güzel görünen bir silah. Üstüne de güzel bir sticker yapıştırırsanız gayet güzel görünüyor bu arada. Bu silah çok yakışıyor. Tec dokuz D D Pad, A U G Ricochet, Galil Soğuk Füzyon, Negev Bölme ve listemizin sonuna geldik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Toplamda envanterin fiyatı iki yüz on T L. Benim önerdiklerim arasından seçtiklerim. iki yüz on T L'lik güzel bir fiyat. Envanter dizebilirsiniz. Eğer sizin de önerdiğiniz skinler varsa yorumlar kısmında bekliyorum hepinizi. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda yüz T L'lik, beş yüz T L'lik güzel bir envanter dizimi gelebilir. elli T L'ye kadar düşebilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.